Saat yedi oldu. Ben erken çalışmaya başladım aslında ama kimya benim çok vaktimi alıyor. Yani çok sevmediğim için sanırım kimyayı. Böyle bir testi bir saatte falan yapıyorum. Böyle kalkıyorum, başka bir şeyle uğraşıyorum. O yüzden çok vaktimi aldı ama yine de fazla soru çözdüm sanırım. Çünkü hem Palme'den çözdüm hem devlet kitabından çözünürlük ve koligatif özellikleri çözmüştüm. Kimyayı çok sevmediğim için beni biraz yordu açıkçası. Yani şu an kendimi yorgun hissediyorum. Sanki bütün gün çalışmışım gibi. Ama sadece birkaç tane test çözdüm. Ee, her neyse. Biraz dinlenip fizik ve matematik çalışmak istiyorum. Fizikte tork dengeden soru çözeceğim. Konu anlatımını bitirmiştim ama hiç test çözmemiştim. İşte çapın bu fasiküllerinden ilerliyorum zaten, biliyorsunuzdur belki. Bir de eşitsizliklerle ilgili artık gerçekten bu iki kitabı da bitirmek istiyorum. Burada çoğu bitti neredeyse. Burada hiç başlamadım. Bugün bitirmeye çalışacağım. Yani eşitsizliklerde pek zorlandığımı söyleyemem açıkçası. Bence yani çok zor bir konu değildi. O yüzden belki bugün bitirebilirim testlerini. Biraz dinlenip sonra çalışmaya geçiyorum. Hoşça kalın.
Biraz matematik testi çözdüm. E, fizikte tork testlerini çözdüm. E, çok fazla soru çözemedim. Çünkü kimyayla çok vakit ayırmıştım ve sonra işte biraz dinlendim. Zaten ondan bahsetmiştim. Dinlendikten sonra pek açıkçası verimli çalışamadım. Neyse, e, şimdi bütün testleri bitirdim. Zaten çok e, konu ağırlığı yoktu bugün. Yani çok zor bir gün değildi. O yüzden bitti. Saat bu arada şu an on bir buçuk. Biraz geç oldu. Ee, biraz yazabilirsem eğer projemi yazmak istiyorum. Yarından sonra vermemiz gerekiyor. Benim daha eklemek istediğim iki tane yazar var. Ee, bir yarım saat falan onu yazacağım büyük ihtimalle. Sonra da yatacağım. Projemi göstermek istiyorum bu arada. Biraz şu an sayfaları karışık. Düzenlemedim. Boş sayfaları çıkarıp ben size gösteriyorum bir dakika. Şöyle, bu galiba on sayfa falan oldu. Bence kötü yapmadım. <laughs> Çok zor şu an göstermek. Ya bayağı yazdım. Burada da son sayfalarını göstereyim. Böyle yazarların hayatlarını, eserlerini falan onları koyuyorum. İşte iki tane daha yazar koyacağım ve sonra da bitecek. Yani on sayfa falan yazdım. Bence yani detaylı bir proje oldu. Umarım bundan düşük puan almam ama sınav notumdan daha düşük bir not alacağım da açıkçası düşünmüyorum. Yani umarım almam. Sınavdan bu arada doksan beş ya da doksan dört almıştım. Bu vlog büyük ihtimalle iki günlük olacak. Yani yarın da çekeceğim. Bunu yazıp yatacağım. O yüzden size iyi geceler. Yarın görüşürüz. Bugün çok bir şey çekemedim. Çok ders çalışasım yoktu. Ee, biraz Palme'den kimya testi çözdüm. Onu sanırım göstermedim. Karekök'ten yine eşitsizlik testlerini çözdüm. Ee, bir de çaptan e, fizik çalıştım. Ee, çok fazla çalışamadım. Dediğim gibi çok ders çalışasım yoktu. O yüzden ben de bugün projeme biraz daha yöneldim.
Ee, bu kapak fotoğrafını yaptım. Kaynakçasını ekledim. Ee, birkaç tane yazarla ilgili bir şey eklemem gerekiyordu. Onları hallettim ve sonunda projem hazır. Umarım iyi bir not alırım. Yarın teslim edeceğim. Ee, bilmiyorum. Gerçekten çok uğraştım bunun için. Birkaç haftamı verdim. Hatta bir ay bile olabilir. Yani uzun bir süredir yazıyorum aslında ve kalın oldu. O yüzden mesela şuradan çıkıyor. Yani tam oturmuyor. Her neyse, bunlar çok sıkıntı değil. Zaten fotoğrafını göndereceğiz projenin. Ve saat şu an on iki oldu. Yatacağım. Ee, başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.